Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün tığ işi bir model çalışıyoruz yine arkadaşlar. Benim burada Alize Angora Gold ipim var. Ve arkadaşlar bu defa farklı bir tığ kullanacağım. Kalın bir tığ kullanacağım. 3 numara tığım var. Çünkü ben bu modeli daha önce çalıştım arkadaşlar. Ama bu şekilde kalın tığla çalışmamıştım. Şimdi bu modelimi kalın tığla çalışacağım ve çok daha farklı, çok daha güzel bir görüntü olacak. Ve bunu da kesinlikle sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına birlikte geçelim. Dediğim gibi kalın bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Çünkü modelin biraz daha böyle sonbahara, ilkbahara uygun salaş bir görüntü almasını istiyorum. O yüzden hemen şöyle ben ipimi yanıma alayım ve modelimizin yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar yine şöyle tığımı ipime takıyorum. Bir tur döndürüyorum ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Dediğim gibi zincirler hazırlayacağım arkadaşlar. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere ufak bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kanalımın ilerleyebilmesi için abonelikleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Dediğim gibi zaten abonelikler, beğeniler, yorumlar tamamen ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Onu da hemen size bir kısa dipnot geçmek istedim. Şimdi şu şekilde zincirlerimi hazırladım. Ve artık modelimin yapımına geçeceğim arkadaşlar. Çok kolay bir model. Eminim modeli gördükten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Ve dediğim gibi ben şöyle salaş bir görüntüm alabilmesi için kalın bir iple denedim. Şimdi şöyle tığımı en son, yani en son yaptığım zinciri şöyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2 defa tığıma ipimi doladım. Ve bu yapmış olduğum zincire giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde buraya uzunca bir trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı ipimi 2 defa doladım. Alttan 2 zincir atlıyorum.
Zincirime üçüncüye girdim. Yine bu şekilde 1, 2, 2 ve 2. Uzunca bir trabzan yaptım. Tekrar iki defa doluyorum. Aynı şekilde bir diğer sıradaki zincirimden de yine uzunca bir trabzan yaptım. Bu trabzanlarımı 6'ya tamamlıyorum arkadaşlar. İki defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Trabzanlarımı sayayım. Şu anda 4 tane trabzanım oldu. 5 ve 6.'yı yapacağım arkadaşlar şu anda. Toplamda sıralı 6 tane trabzanımız olacak. Şimdi tekrar tığımı 2 defa doladım. Alttan sayıyorum. 2, 4, 6. 6. zincirime girdim. 1, 2, 2 ve 2. Şöyle bir görüntümüz oldu. Yine 2 defa doluyorum. 1, 2, 2 ve 2. Burada da trabzan sayımız 6 olacak arkadaşlar. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yapıyorum. Ve altıncı. Şimdi şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Buradaki bombeyi burada yukarıda vereceğiz şimdi. O yüzden ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Aynı en son yaptığım trabzan zincirine girdim. Yine burada 1, 2 ve 2 şeklinde trabzanlarımı yaptım. Trabzanımı daha doğrusu. Şimdi artık bu trabzanları da 6'ya tamamlayacağım. O yüzden hemen sırasına gelen zincirden başlayarak trabzanım 6 olana kadar devam ediyorum. Dördüncüyü yaptım.
Beşinciyi yapıyorum. Ve altıncı. Bakın arkadaşlar, buradaki bombeyi burada da vermiş olduk. Şimdi tekrar burada yaptığım işlemi yapıyorum arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden alttan sayıyorum. 6. zincirime gidiyorum ve şu şekilde trabzan yapıyorum. Bir daha döndüğümde ise bu işlemi yapacağım. Şimdi burada modelin ilk başında nasıl aşağı indiysem modelin sonunda da yukarı çıkmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben şimdi modeli biraz daha tıpkı bu şekilde devam ettirip kenarda şurada sizlerle tekrar buluşacağım. Evet arkadaşlar, bakın ben sadece benim zincirimde 6 trabzanlık, yani yukarı çıkacak kadar yerim kaldı. Bakın şu şekilde olacak arkadaşlar. Nasıl burada aşağı indiysek, burada bir tane şöyle su taşı görünümü oluşturduysak burada tekrar yukarı çıkacağız. Bu şekilde bitireceğiz sırayı. Şimdi ben burada yine 6 trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. 2 zincir atladım ve yine 2 tane zincirime sıralı uzunca 2 trabzan yaptım. Ve şimdi artık modelimizin diğer bir sırasıyla devam edeceğiz. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok salaş bir görüntü oluyor. Ben çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım güzel bir fikir olmuştur sizin için. Tabii modelin bitmiş halinde göstereceğim. Şimdi modeli döndürdükten sonra 6 tane zincir çektim. Tekrar 2 defa doluyorum. Ve bu birinci değil, ikinci trabzanıma girdim. Yine burada uzunca bir trabzanımı yaptım. Tekrar 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağım arkadaşlar. 2 defa tığımı ipimi doladım. Bu 2 tane yapmış olduğum bir alt sıradaki trabzanın ortasına giriyorum. 1, 2, 2 ve 2. Tekrar 2 defa doluyorum. Yapmış olduğum 2 zincirlik boşluğa giriyorum. 1, 2, 2 ve 2. Doladım aynı boşluktan. 1, 2, 2 ve 2. Burayı da bitirdim bakın. Burada 2 trabzandan sonra 2 zincir, bir alt sıradaki ikili trabzanın ortasına bir üçlü, dörtlü trabzan. Bu defa 2 tane zincirin içine de yine trabzanlar. Şimdi bakın buradaki görüntüyü bu üst tarafa vermem lazım. O yüzden şu anda 3 tane trabzanım var. 2 defa tığımı ipimi doladıktan sonra hemen bu ilk trabzanın tepesine giriyorum. Aynı uzunca bir trabzan yaptım. Şu an trabzanlarım 4.
Beşinciyi de ikinci trabzanımdan yaptım. Altıncıyı da üçüncü trabzanımdan yapıyorum. Buradaki altılı görüntüyü buraya vermiş olduk. Şimdi tığımı ipimi iki defa doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3 trabzan buradan atlıyorum. 3 trabzan da diğer karşı taraftan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma giriyorum. 1, 2, 2 ve 2. Devam ediyorum. Sıradaki trabzanıma. Trabzanlarım şu an 3 oldu. Bununla beraber. Buradaki altılı görüntüyü de verebilmem için bu araya da 3 tane trabzan yapmam lazım. Çünkü trabzanlarımız hep altılı. Şimdi trabzanları altıladık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa doladım. Aynı işlemi karşı tarafa da yapacağım arkadaşlar. Yani ne yapıyorum? Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Diğer 3 trabzanımı ise karşımdaki altılı trabzanlardan. Baharlık örgülerinize çok yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir modelin duruşunu. Ben çok beğendim. Sizinle de kesinlikle paylaşmak istedim. Bakın şöyle bir görüntü verdik arkadaşlar. Şimdi ben hiç zincir çekmeden yine şuraya da 3 tane trabzanımı atlayacağım. Bakın burada 3 tane trabzanımı bıraktım. Burada da yine 3 tane trabzanımı bırakacağım. Ve buradan yine 3 tane trabzanımı çalışacağım. Bu köşede de yine farklı bir teknik yapacağız arkadaşlar. Orada modelin sonunda, yani sıranın sonunda tekrardan buluşalım. Şimdi arkadaşlar bakın. 3 tane trabzanımı yaptım. Tığım ipimi 2 defa doladım. Buradaki trabzanlarımızda ne yapacağız? 6'ya tamamlamamız gerekecek. Hemen bu iki zincirlik boşluğa girdim. 4. trabzanımı yaptım.
Tekrar bir tane daha trabzan yaptım, beşledik. Şimdi iki defa tığımı ipimi yine doluyorum. Bir alt sıradaki bu ikili trabzanımın, zincirde trabzandan sayıyoruz ya. İkili trabzanımın içine giriyorum. En son altıncıyı da buradan yapıyorum. Şimdi yine çekmem gereken iki tane zincirim var. İki defa tığımı ipimi doladıktan sonra hemen bu birinci değil ikinci zincirime giriyorum. 1, 2, 2, 2 defa doladım. Bakın kapatmadım trabzanı. Yine aynı şekilde trabzanımı büyüttüm. 3 tane ilmeğim var. 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. Sıranın sonunu da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Döndürdüm. Diğer sıramızın başlangıcını da yapalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. 2 defa doladım. Şimdi bakın şurada bir birleştirme yaptığımız yer var. 2 tane trabzanımızı birleştirdik ya. Oraya girdim. Bir tane yine uzun trabzanımı yaptım. Şimdi 2 tane zincirimi çekiyorum. 2 defa doluyorum ve bir alt sıradaki ikili trabzanımın arasına giriyorum ve ilk trabzanımı buradan yapıyorum. Yine burada altılı trabzan yapmamız gerekecek. 2 zincirlik boşluktan 6 tane trabzanı yapmak için 2 taneyi de buradan yaptım. 3 trabzanımı da hemen bu altılı trabzanlarımın ilk 3 tanesine uyguluyorum. Kapattım ve burayı da hemen altılıyorum. Artık bundan sonrası da arkadaşlar modelin tekrarı şeklinde devam edecek. Yani ne yapıyorum? Bakın hiç zincir çekmemişim. Hiç zincir çekmeden 3 tane buraya trabzanımı yaptıktan sonra diğer 3 trabzanımı buradan zincir boşluğundan yapıyorum. Burada zincir çekiyoruz çünkü bombeyi vermemiz gerekiyor. 5 tane zincirden sonra yine şu bir alttaki işlemle devam ediyoruz. Yani aslında modelimiz tek sıralık bir model. Sadece şu kenarlarda bir farklı dönüşümüz oluyor arkadaşlar. O yüzden bu kenarlarını da anlatmak anlamında modeli üçledim. Yani 3 sıra yaptım. Umarım sizler de modeli anlamışsınızdır. Duruşu çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle dediğim gibi baharlık örgülerinize çok çok yakışacağını düşünüyorum. Hem kolay hem çok çabuk hızlı ileri gidiyor. Hem trabzanlarımız böyle uzun olduğu için hiç vakit de almıyor. Eminim çok kısa sürede istediğiniz örgüleri yapabileceksiniz. Şimdi bakın bu şekilde Alize Angora Gold ipte denedim ben.
Alize Angora da bu şekilde duruyor. Bir de daha böyle kalın kış için yapmak isterseniz diye de şöyle farklı daha kalın bir ipte de bunu da kaç numarada çalışmışım arkadaşlar? Bunu da 4 numarada çalışmışım. Bakın daha kalın ipte de şöyle yün ipte de duruşu bu şekilde arkadaşlar. Çok çok güzel bir görüntü alıyor. Bakın dediğim gibi tek sıralık bir model ama çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Ben çok çok beğendim. Dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Bakın Alize Angora Gold'da da duruşu bu şekilde. Beni buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeniyi lütfen unutmayın.